Dostlar herkese merhaba. Bugün güzel bir airdrop ile beraberiz. Merkeziyetsiz DeFi borsası. Kayıt olan herkese yirmi bin adet D F T token'ından verecek. Şu an için herhangi bir değeri yok. Daha çıkmadı. Light paper'larına baktım. bir milyar arzı var. Kayıt olmak çok basit. Ee, bırakacağım link ile oradan kayıt işleminizi yaparsınız. Şimdi ben gidiyorum. Get started diyorsun. Username, herhangi bir isim belirle. Mail adresini yaz. Şifreni belirle. Sign up de. Wallet'ında yirmi bin adeti göreceksiniz zaten. E, merkeziyetsiz borsa olduğu için herhangi bir yatırım ve K Y C şartı da yok. Bilginiz olsun. Aynı zamanda Telegram botları var. Bu Telegram botlarını yaparak da e, sıfır nokta sıfır sıfır beş B N B'lik, e, bir ödül veriyor size. Tabi dört kişi getirirsin sıfır nokta bir B N B yapıyor. Yani o da yaklaşık elli dolar değerinde. Onu da kaçırmayın. Onun linkini de bırakacağım. Ee, başarılı işlemler. Twitter adresimi de bırakacağım. Oradan da takip edin. Gelişmeler olursa mutlaka açıklarım. Her şey çok basit, net. Telegram botuna gidiyoruz. Telegram botunuzda da yapacağınız belli başlı işlemler var. Bu işlemlerde şunlar. Tele-, e, Twitter'larını takip ediyorsunuz. Facebook'larını takip ediyorsunuz. Ve, e, Telegram kanallarına üyeliğini gerçekleştiriyorsunuz. D F T token'dan kazanma şansınız oluyor. Telegram botunda B N B veriyor size. Ama aksine sitenin içerisinde şöyle bir şey var. E, kayıt olduktan sonra referral bölümü var. Oraya girip, e, çevrenize, eşinizi, dostunuzu üye ettirin. yirmi bin adet daha token kazanmış olursunuz. Bitmeden, tükenmeden lütfen sizden ricam böyle, e, airdropları mutlaka değerlendirin. Çünkü yarın bir gün piyasaya çıktıktan sonra değerlendiği zaman bunlar size kazanç sağlatacak. E, beni dinlediğiniz için teşekkür <laughs> ederim. Herkese iyi günler.